Ayı eti ve geyik eti aldım.
Kardeşim çekmeyin ya.
Hmm. Adanın adını unuttuğum için. En güzel İsveç köfte. Şu an biraz üzüldüm yediğime. Emin olun pişman olmayacaksınız. Şimdi biz bu akşam annem, babam, Berkant, Berkant'ın ablası Banur abla bir yere meatballs denilen bir yere İsveç köftesi yemeye geldik ve burada çeşit çeşit birçok farklı hayvandan da İsveç köftesi yapıyorlar ve onları da deneyebiliyorsunuz. Şimdi farklı farklı söyledik. Normal klasiğin üzerine ben örneğin ayı eti ve geyik eti aldım. Onları da denerken mutlaka size göstereceğim. Şöyle bizimkileri de bir göstereyim. Yemeği yerken tekrardan görüşürüz. Evet, şimdi Meatballs'ta yemeklerimiz geldi. Biliyorsunuz ben daha önce İsveç köfte yemiştim. Size de bunu çektim ama burada farklı böyle hayvan etlerinden olduğu için bunu mutlaka çekeyim dedim. Annem babamı buraya getirdik. Şimdi bir de ben de burada farklı farklı deneyeyim dedim. Ayı söyledim, geyik söyledim. Kalanlar zaten dana etinden. Şimdi bir ayıyla başlayalım. Bu arada şöyle bir şey var. Sos bence çok az gelmiş. Ve reçel kısmı da reçel gibi gelmemiş. Sadece o meyve mi denir neyse o, o toplardan gelmiş. Biraz daha reçel olmasını isterdim. Bence kalanlar pek diğer yerlerdekilerin tatlarını tutmayacak. Ayı eti aşırı yumuşak bir et. Şu an bilincinde olmasam farkı anlar mıydım diye düşünüyorum. Ay çok yumuşak ya, şey gibi böyle ayıya baktığında hani böyle pufudik bir hayvandır ya. Onun gibi eti de çok yumuşak. Şu an biraz üzüldüm yediğime, bilmiyorum. İçim böyle biraz şey oldu. Şimdi geyikle devam edelim. Hmm. Geyiğin eti bayağı sıkı. Sulu biraz.
Pek üzülmedin o zaman.
Berkant pek üzülmedin o zaman dedi. Mikrofon olmadığı için büyük ihtimal ses gelmeyecek de. Ona da üzüldüm de ötekisi beni daha böyle çok yumuşaktı. Şimdi normal olana da bir bakalım.
Normal köftesi de fena değil ama diğer etleri denemeyecekseniz ben köfteyi ille de burada yiyeyim demem. Çünkü dediğim gibi sos kısmını pek beğenmedim. Ay sos diyorum, reçel kısmını. Çünkü bu daha böyle akışkan ve reçeli de olması gerekirdi ama sadece bunlardan gelmiş. O pek hoşuma gitmedi. Bu arada gösterebileceksem şu etlerin iç kısmını bir gösterebilmek istiyorum ama ne kadar görünüyor mu? Netliyor mu? Belki içinden de yumuşaklığı anlaşılır. Bu ayı, bu geyik. Dediğim gibi biraz daha sert ama içi çok sulu. Kalanı her zaman gördüğümüz normal köfte. Onu çekmiyorum. Sadece dana etinden yiyecekseniz buraya gelmeyin bence. Daha başka yerlerde daha güzel halde bulabilirsiniz. Çünkü daha önce de söylemiştim. İsveç köfteyi İsveç köfte yapan şey sosu ve yanında verdikleri reçeli. Reçeli burada hiç beğenmedim. Ve sos da bana kalırsa az. Ama diğer etleri de deneyelim, değişiklik olsun diyorsanız gelip burada deneyebilirsiniz. En azından farklılık, yani birer top bile olsa deneyebilirsiniz. Biz zaten şu anda normal menü üzerine birer tane istediğimiz tatlardan aldık. O zaman hadi biz şimdi yemeğe devam edelim. Geyik etini beğendiniz mi?
Evet.
Biraz daha yüksek konuşun, sesiniz gelmeyebilir.
Hocam.
Çok beğendik.
<laughs> Peki normal, yani dana etinden olan köfte mi, geyik etinden olan mı?
Dana.
Yani
<laughs> Dana daha yumuşak.
Dana iyiydi değil mi?
<laughs>
kuzu en iyiydi.
İsveç köfte geçti o zaman sizden, kriterlerden.
Evet.
Buradaki manzarayı beğendiniz mi?
Harika.
Nasıl gidiyor İsveç seyahatiniz?
Çok memnunuz.
Mükemmel. Harikulade. Beautiful.
<laughs> Böyle biraz ben söyletiyormuşum gibi olacak ama değil arkadaşlar. Kendi düşüncelerini söylüyorlar.
Tam yaşanacak yer. <laughs> Yani geldiğimiz yerde cehennem sıcakları <laughs> olduğuna göre burada harika. Serin bak. Yazın burada yaşıyoruz.
Babam biraz kış modunda ama olsun.
<laughs>
Evet.
O zaman görüşürüz. Tekrardan sizi manzarayla
Teşekkürler.
Bir daha kışlık şapkalarımı, montlarımı, kabanlarımı getireceğim.
buluşturayım. Tamam.
Örgü şapkamı falan.
Flash flash flash. Ünlü oyuncu Berkant Erdal ve ablası paparazilere yakalandı. Kardeşim çekmeyin ya. Özel hayat lütfen.
Daha önce size Djurgårdsbrons Hö Cafe'den bahsetmiştim. Bugünkü durağımız Strandbryggan. Denizin hemen kenarında çok ama çok güzel bir restoran. Biz buradan yemek yemeye gideceğimiz için sadece bir şeyler içtik. Daha sonrasında kuzenim İsveç'e geldiğinde onunla birlikte akşam yemeğine gittik. Ve gerçekten Stockholm'da yediğim en güzel steaklerden birisini burada yedim.
Aa!
Dondurması değil de sanki direkt Hindistan cevizi yiyormuşsunuz gibi bir tat. Fjäderholmarna, Stora Fjäderholmen, Ängsholmen, Libertas ve Rövarns adlı dört büyük adacıktan oluşur. bin dokuz yüz doksan beşten beri Ulusal Şehir Parkı'na bağlıdır. bin yedi yüzlerde Stockholm'e balık teslim etmeye giderken bu adalar sıklıkla kullanılıyordu. Yol boyunca tüm Djurgården'i denizden izleyebiliyorsunuz. Nordiska Müzesi, Vasa Müzesi, Gröna Lund hepsinin yanından geçiyorsunuz. Yani aslında adaya giderken bir yandan da Djurgården'i bir daha dışarıdan gezmiş oluyorsunuz. Çok güzel manzaralar gördüğünüz bir yol aslında.
Ben kendime yine bir ev beğenmiş olabilirim. Kendi tütsühanemizden denizin dokuz lezzeti diye bir tanıtımları var. Gidip de balık yemek istersiniz belki diye bunu da belirtmek istedim. Restorana girince kendinizi modern bir balıkçı kasabasında gibi hissediyorsunuz. Her yer ahşap, çok güzel tasarlanmış ama bir yandan da böyle salaş bir hissi var. O yüzden çok güzeldi. Bu restoran balıklarıyla ünlü olsa da hepimiz et yemeyi tercih ettik. <laughs> Neden bilmiyorum. Güzeldi ama fiyata göre et porsiyonları bana biraz küçük geldi açıkçası. Önceden içinde meyhaneler yer alan bu ada daha sonra donanmaya geçti ve bu zaman diliminde adaya giriş yasaklandı. bin dokuz yüz seksen ikide kraliyete transfer edilince Djurgården yönetimi yeme içme, el sanatları ve kültürün tadını çıkarabileceğiniz yerler açtı. Bu adada eski takım ada teknelerinin ve bu teknelerdeki eşyaların bulunduğu küçük bir müze var. Özellikle bu siyah olanlar kafamda Vikinglerle çok özdeşleşti açıkçası.
Şimdi biz bir tane adaya geldik. Şu an adanın adını unuttuğum <laughs> için söyleyemeyeceğim ama büyük ihtimalle aşağıya yazmışımdır zaten. Adaya gelirken yağmur vardı. O yüzden hemen içeri girdik. Yani video açamadım ve içerisi de yine kalabalıktı ve çok müzik vardı. Müzik olduğu için de içeride konuşamadım. Çünkü büyük ihtimalle sesim gelmeyecekti. Ay, güneşi ayarlayamadım, bir türlü bakamıyorum. İçeride müzik olduğu için sesim gelmeyecek diye de içeride de konuşmadım. Sadece neler yediğimizi içeriği birazcık gösterdim. Yemekler gayet güzeldi. Bence gelinebilir bir yer. Adada çok küçük bir ada. Sadece yemek yerleri var içeride. Ve birkaç da böyle tersane tarzı yerler var. Eski böyle teknelerin yapımına dair yerler var. Onların sergilendiği yerler var. Şimdi biz kısa bir ada turu yapıyoruz. Burada bir de dondurma yiyecektik ama maalesef ki orası kapanmış. O yüzden oraya yetişemedik. Şimdi kısaca bir ada turumuzu da bitirdikten sonra tekrardan vapurla geri döneceğiz. Yani değişik bir yer. Gelip buradaki adayı da görebilirsiniz. Değişik farklı bir yemek yiyebilirsiniz. Annemler de arkada <laughs> fotoğraf çekiliyorlar. Bu kayalara yapılan kapılar nereye açılıyor dersiniz? Açıkçası ben bayağı merak ettim ama cevabı maalesef ki bilmiyorum. Eğer bilen varsa yorumlara yazsın. Burada da çok tatlı bir aile var. Güneş batarken ardından tepelerin, veda vakti gelir teletabilerin. Biz de artık adadan ayrılıyoruz. Bu zamana kadar sizi birkaç farklı yere İsveç köfte için götürmüştüm. Hatta birisinde çeşitli hayvanların etlerinden yapılan İsveç köfteler vardı. Ama şöyle bir gerçek var ki esas İsveç'te yiyebileceğiniz en güzel İsveç köfte bence şu an bulunduğumuz yerde. Stockholm'de Solna bölgesinde metrodan hemen indiğinizde Mall of Scandinavia dediğimiz bir alışveriş merkezi var. O alışveriş merkezinin içinde BASILICA diye bir restoran var.
Ve bu restorandaki İsveç köfte bana kalırsa <laughs> İsveç'teki en iyi İsveç köfte. Ama alırken ne etinden istediğinizde mutlaka öncesinde belirtmeniz gerekiyor. Gerçekten hem porsiyon olarak çok güzel, sosu çok güzel, patates püresi ve aynı zamanda da köfteleri çok güzel. O yüzden burayı da sizinle mutlaka paylaşmak istedim. Burası bir A V M'nin içinde olduğu için açıkçası böyle direkt önermek istediğim bir yer değildi. Daha güzel mekanlarda daha güzel köfteler deneyebiliriz diye düşünmüştüm. Ama dönüp dolaşıp biz yine <laughs> sürekli buraya İsveç köfte yemeye geliyoruz. Gerçekten çok güzel. Siz de geldiğinizde hem A V M'yi belki gezebilirsiniz ya da sadece İsveç köfte yemek için buraya gelebilirsiniz. Emin olun pişman olmayacaksınız.